Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Arkadaşlar, başarılı olmak için, hayallerinizi gerçekleştirmek için neler yapmanız lazım? Video serisinin ikinci videosu bu. Hepiniz hoş geldiniz. Hayallerimizi gerçekleştirmek hepimizin dileği. Fakat nereden başlamamız lazım? Bence en büyük soru aslında nereden başlamamız gerektiğiyle alakalı ama bir de nereye gitmek istiyoruz? Hayallerimiz nelerdir? Bunları da tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu, bu seriyi yapmaya başladığım zaman kafamda her şeyi aslında tasarlamıştım ve fakat sizlere nasıl e, vereceğimi bir türlü bilemiyordum. Çünkü aslında bu uzun eğitim gerektiren, uzun çalışma gerektiren, üzerine yoğunlaşmak gerektiren bir şey. Bunu böyle öyle bir sadeleştirip vermem gerekiyor ki kolay olsun, basit olsun, hepimiz anlayabilelim diye. Onun için çok daha önce çekmem gereken bu videoyu beklettim ve e, dün gece saat dörtte böyle uyandım. Evet dedim, bu bence, bu ikincisi bu olmalı. Ee, şimdi başlangıç noktamızla bitiş noktası çok önemli aslında hayallerimizi gerçekleştirmek isterken. Yani ilk önce kim olduğumuzu, yani ben kimim? Ben ne yapmak istiyorum? Neler yapabilirim? Benim gerçek duygularım nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Doğduğumuzdan beri o kadar çok, o kadar çok ve çabuk bir eğitim programına giriyoruz ki şu anda günümüzde daha da hızlanan bir şekilde aslında daha da hızlı hızlı gidiyor bu. Ee, onun için biz çok farkına varmıyoruz kendi kişiliğimizin, ne yapmak istediğimizin, aslında kim olduğumuzun çok da farkına varmıyoruz. E, farkına varmadığımız için bize kapsül halinde ne veriliyorsa o, o bilgiler çerçevesinde bir hayal kuruyoruz kendimize. Daha doğrusu hayallerimizin onlar olduğunu zannediyoruz. Çünkü yapmamız gereken şeyler var. Yani işte çok iyi okullarda okursan, çok çalışırsan, çok başarılı olursan, işte çok e, doktor olursan, mühendis olursan falan filan gibi e, işte iki odalı ev yetmez, üç odalı ev olsun. Yani e, bize verilen, bize sunulan bilgiler doğrultusunda biz bir şeyleri hedefliyoruz kendimiz için ve onları aslında hayallerimiz zannediyoruz. Dolayısıyla e, başlangıç noktamızla, yani ben kimim noktasıyla varmak istediğimiz noktalar aslında bize farklı noktalar gibi gözüküyor. Halbuki ikisi de aynı nokta olmalı arkadaşlar. Yani ben ne isem ve ne olmak istiyorsam ikisi de aynı nokta. Yani farklı farklı A ve B noktası yok. Biraz daha mı açalım? Biliyorum karışık oldu. <laughs> Soruyorum sizlere.
Hanginiz şu anda tamamen istediğiniz hayatı yaşıyorsunuz? Hanginiz futbolcu olmak istemezdiniz mesela, erkekler için söylüyorum, veya kızlar için de hanginiz spor yapıyor olmak istemezdiniz? Bir masa başında çalışacağınız yere işte daha aktif yerde, daha aktif bir işte çalışıyor olmak istemezdiniz? Yani hepimizin aslında gerçekten yapmak istediğimiz şeyler farklı olduğu halde bize doğduğumuz andan itibaren ailemizden ve ailemin ailelerimizin kendi bildiklerini, kendi doğru olduğunu sandıkları bilgiler doğrultusunda bize verdiklerinden ve de içinde bulunduğumuz toplumun bize doğru gösterdiği şeylerle, bilgilerle büyüyoruz ve kendi bilgi dağarcığımızda, doğru bildiklerimizde bu çerçevede oluyor, değil mi? Peki böyle bakarsak olaya, aslında mesela Türkiye'de doğmuş bir insanın doğrularıyla işte Afrika'da doğmuş bir insanın doğruları ya da İngiltere'de doğmuş bir insanın doğruları birbirini tutmuyor, değil mi? Farklı bilgiler var. Şimdi bu tabii ki tamamıyla bize öğretilenlerin hepsi tamamıyla yanlış demek istemiyorum. Ama e, bazı şeyleri tabii ki öğrenmemiz gerekiyor. Survival anlamında, yani yaşamak için, hayatımızı idame ettirmek için e, öğrenmemiz gereken doğru bilgiler var. Ama bazı bazı bilgilerde hakikaten çok lüzumsuz yere e, insanların kendi doğru bildikleri karşısında. Mesela karşıdan karşıya geçerken İngiltere'de biz ilk önce nereye bakıyoruz? Sağa bakıyoruz. Önce sağa, sonra sola, sola bakıyoruz, değil mi? Çünkü trafik, e, araba bana nereden geliyor? Buradan gidince sola. Evet, e, bana doğru sağa geliyor. Ama Türkiye'de bunun tam, tam tersi. Önce sola bakıyoruz, sonra <laughs> sağa bakıyoruz. Gördünüz mü? Bu doğru bile aslında iki ülkeye göre değişti. Bu çok basit ve çok mizahi bir örnek aslında ama doğruların yaşadığımız topluma göre, yaşadığımız aileye göre, sosyal çevreye göre değişeceğini, değiştiğini gösteren bir örnek. Dolayısıyla bu hani iyi ev, araba ne modaysa artık işte kilo, vücut bile, vücut yapılarımızı bile biz ona göre ayarlıyoruz. Ne diyoruz? Ee, şu anda işte biraz daha zayıf olmak lazım. Ama önceden atıyorum daha eski bin dokuz yüzlü zamanlarda daha kilolu olmak gerekiyordu. Varlık e, gö- göstergesiydi. E, Afrika'da siyahlar hala mesela şişman kadın seviyor. Avrupa'da ise zayıf kadın makbul gibi. Bu doğrular modaya göre değişiyor, çevreye göre değişiyor, her şeye göre değişiyor. Peki, bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Bu doğruları aslında bize neden böyle veriyorlar? Çünkü e, bir hayat düzeni var, bir ekonomik düzen var ve bu ekonomik düzen içinde kölelere de ihtiyaçlar var. E, bize her zaman, ben çocukluğumda Brezilya dizileriyle büyüdüm. Şimdi Türkiye'de Brezilya dizileri gibi diziler yapılıyor ve herkes aslında konsantre olması gereken şeyden, olaylardan uzaklaştırılıyor, değil mi? Herkes ne düşünüyor? Hayat böyle, güzel evler var, şöyle böyle falan gibi Hayaller peşinde koşuyor. Aslında doğru hayaller onlar değil. Ve böylece nereye geliyoruz arkadaşlar? Bu e, bize hayal diye gösterilen, hedef diye gösterilen yerlere ulaşamadığımız için, belki de biz kendimiz onlar olmadığımız için aslında ulaşamıyoruz. Sevgiden uzak, birazcık böyle negatif enerjilerin dolu olduğu, kötümserliğin dolu olduğu bir yaşantılarımız var hepimizin. Çünkü mutsuzuz, mutsuzuz. Yani istediğimizi düşündüğümüz şeylere erişemediğimiz için mutsuz yaşıyoruz. Herkesi kritik ediyoruz. Çünkü bizim gibi yaşamıyor ya o. Onu kritik ediyoruz. Ona kötü gözle bakıyoruz. Herkes birbirine kötü şeyler söylüyor. Sevgi uzaklaştığı zaman arkadaşlar, elde edemediğimiz ya da tanıdık olmayanı kritik eden, nefretle bakan insanlar haline dönüşmüş olduk. Ne yapıyoruz? Kültüre göre ve bildiklerimize göre herkesi, her şeyi kategorize ediyoruz. İyi, kötü gibi, işte güzel, çirkin gibi, genç, yaşlı gibi kategorize ediyoruz. Ne diyoruz? Sen onu yapamazsın. İşte anneanneler <laughs> zavallı anneanneler çocuk bakmak zorunda, torun, torun bakmak zorunda çünkü artık hayatını bitirmiş gibi şeyler. Neden yani neden onun hayatı bitti mi ki? Burada doksan yaşında insanlar hala Tesco'da, süpermarketlerde raf diziyor, çalışıyorlar. Hiçbir şey yapamasa okul önlerinde e, Lollipop Lady, e, Lollipop Man e, olabiliyorlar. Yani çocukların e, okula gidip gelirken karşıdan karşıya geçmeleri için böyle lollipop şeklinde e, sarı bir şey var. Onunla trafikte duruyorlar. Lollipop Man alıyorlar. Kasada çalışıyorlar. Yani hayat bitmiyor. E, çünkü içinizde o ruh, fiziksel olarak yaşlanıyorsunuz ama içinizde o ruh olduğu müddetçe hayatımız devam ediyor arkadaşlar. E, fiziksel limitler olabiliyor fakat ruhumuz e, yaşamaya, inkişaf etmeye, tekamüle devam ediyor. Peki, e, bu, tam bu konusu gelmişken aslında bir şey daha söylemek istiyorum. Benim videolarıma sürekli kritikler geliyor bazen. Sürekli demeyeyim ama bazen kritikler geliyor. E, abla ya sen ne uğraşıyorsun bunlarla falan gibi. Bu da çok yanlış. E, özellikle de benim yaşımda bu kadar tecrübe edinmişken bu bilgilerimi paylaşmam lazım arkadaşlar. Hayat böyle lay lay lom, Brezilya dizisi gibi çekilmiş olan YouTube'larda hani abuk subuk şeylerle sizlere hiçbir şey vermeyen şeyleri izlemekle geçmeyecek. Doğruları, e, deneyimlerle süzülüp de gelmiş doğruları öğrenmek de sizin hakkınız diye düşünüyorum. Neyse, onun için böyle videolar yapmaya devam edeceğim arada sırada. Şu anda tam vaktim olduğunu düşünüyorum. E, bunu da söylemeden geçeme- geçemeyecektim. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Bu kadar laf kalabalığından sonra <laughs> Ne söylemek istiyorum, ne yapmamız lazım? Arkadaşlar gerçeğe dönmemiz lazım, gerçeğe. Yani kendi gerçeğimize. Kendinizi e, tanıyın, kendimizi tanımamız lazım. Onun için ben birinci videomu seyretmediyseniz izleyin. Onun için birinci videomda aslında e, kendinize zaman ayırın. E, bu koşuşturmadan kendinizi koparın ve kendinizi dinleyeceğiniz, kendinizi tanıyacağınız zamanlar ayırın demiştim. O işte bu videoyla onu açıklıyorum. Neden lazım? Kendinizi tanımanız lazım. Gerçeği görmeniz lazım. Belki sizin içiniz, sizin aslında hayal zannettiğiniz şeyleri istemiyor. Siz e, size tablet halinde verilen, empoze edilen şeyleri belki hayaliniz zannediyorsunuz. Belki sizi mutlu edecek şey tamamen farklı bir şeydir arkadaşlar. Niçin? Yine basit bir örnek vereceğim. Niçin Türkiye'de ev tutmak, kocaman bir ev, bahçeli, işte şeyle kendine ait üç odalı bir salon falan filan iken burada insanlar üç oda bir salon evi birkaç kişi paylaşıp da yine kendi evim olarak benimseyebiliyor ve o evin bir odasında paylaşabiliyor. Bunlar tamamen göreceli şeyler. Dolayısıyla hayallerinizi kendiniz için isteyin arkadaşlar. Ama bunun için de ilk önce kendinizin ne olduğunu ve ne istediğinizi bir dinleyin. İnanın belki bu video tamamen laf kalabalığı gibi gelecek size ama aslında beş seri yapacağım dedim. Bunun devamında bu bilgileri nasıl kullanacağınızı toparlayacağım ve vereceğim. Ama üstüne basarak söylüyorum. İnsanların sizi kategorize ettikleri şekilde veya size doğru hayat budur diye verdikleri şekillerde hayaller kurmayın. Yaşamınızı bunların üstüne oturtmayın. Çünkü bu sizi E, hayal kırıklığına ve mutsuzluğa götürecektir. Başlangıç noktamız bizim kendimizin ne olduğunu, kim olduğunu bulmak ve hayallerimizi bulmak. Hayallerimizin gerçek, bizi mutlu edecek gerçek hayallerin ne olduğunu ve aslında inanın ki A ve B noktası olarak gördüğümüz şeylerin ikisi de sizin özünüzde, içinizde. Diğerleri tamamen sizin kabuğunuz arkadaşlar. Sizin hayal zannettiğiniz kişi aslında sizsiniz ve o noktaya ulaşmak da siz olduğunuz için zaten sizin elinizde. Öyleyse başlangıç noktamız kendimizi tanımak ve hayallerimizi doğru tespit, tespit etmekten geçmeli. Sizleri çok seviyorum. Üçüncü videoda daha da devam edeceğiz ve birazcık daha açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.